Annem nerede?
Ondan da önce konuşmamız gereken şeyler var.
Anneme ne yaptığını söylemeden benden hiçbir bilgi alamazsın.
Alırım. Ayrıca hakkında çok şey biliyorum zaten.
Bir felaketten çıkmanın yollarını arıyoruz.
Sorun ne?
Altay deşifre oldu.
Sen hayallerine kavuşacaksın. Sana bu kötülüğü yapanlar da son nefeslerini benim elimde verecek.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Altay ve Hilal deşifre olduktan sonra neler yaşanacak? Bahar ölüyor mu? Bahar Teşkilat dizimizden ayrılıyor mu? Korkut, Hamdi ve Ejder'i bekleyen büyük tehlikeli olaylar neler? Gölgesiz Altay'ın annesi mi? Altay'ın annesi gerçekte kim? Teşkilat dizimize kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Teşkilat sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Teşkilat'ın sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler dizinin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Teşkilat dizimizin merakla beklenen yüz elli sekizinci yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmana baktığımızda yine aklımıza takılan, nefesimizi tutturacak olayların yaşandığını görüyoruz. Özellikle Altay'ın deşifre olmasıyla birlikte yeni bölümlerin nasıl ilerleyeceği izleyiciler arasında büyük merak konusu. Bir diğer tarafta Hilal, Rutkay'ın elindeydi. Hilal'in nasıl kurtulacağı da herkes tarafından merak ediliyor. Geçtiğimiz bölümün finalinde Bahar vurulmuştu. Bahar'ın ölüp ölmeyeceği, Korkut'un ne yapacağı, tüm bu sorular heyecanı arttırıyor. Yeni bölümlerde yine şok eden gelişmeler yaşanmaya devam edecek. Diziden hem ayrılan oyuncular olacak, hem de yepyeni karakterler hikayeye dahil olacak. Yayınlanan yeni tanıtıma baktığımızda Altay'ın deşifre olup Rutkay'ın yanından kaçtığını görüyoruz. Bundan sonra olaylar çok daha kritik bir noktaya taşınacak. Bir tarafta Altay, diğer tarafta Hilal, ikisi de yaşadıklarıyla büyük bir çıkmaza düşecekler. Onların atacağı her adım, Rutkay için kötü sona doğru giden bir yol olacak. Büyük ihtimalle Rutkay bu sezonun sonuna kadar dizide kalacak. Ancak Teşkilat ile Rutkay arasındaki savaş hiç olmadığı kadar sertleşecek. Yeni bölümlerde Gölgesiz'in kim olduğu açığa çıktıktan sonra savaşın dozu iyice yükselecek. Altay'ın geçmişine dair çok önemli gerçekler ortaya çıkacak. Bu gerçekler ortaya çıktığında dizinin tüm gidişatı değişecek. Ve en çok merak edilen konu, Gölgesiz Altay'ın annesi mi? Dizide sürekli ters köşeler yapıldığı için kimse net bir şey diyemiyor. Ama büyük ihtimalle, eğer senaryoda bir değişiklik olmazsa, Gölgesiz'in Altay'ın annesi olduğu ortaya çıkacak. Bu olay herkes için büyük şok olacak. Gölgesiz yani Hayat'ın geçmişi açığa çıktıktan sonra, Altay'ın gerçek annesinin de o olduğu anlaşılacak. Bu gerçek ortaya çıktığında yeni bölümlerde çok daha büyük bir bomba patlayacak.
Bahar ve Altay'ın kardeş oldukları gerçeği. Teşkilat dizisinde sürprizler arka arkaya gelmeye devam edecek. Gölgesiz ve Altay'ın karşılaşması sonrasında izleyicileri şaşkına çevirecek çok önemli gelişmeler yaşanacak. Aslında Gölgesiz'in çok büyük bir düşman olduğu, hem Cevher'in hem de Altay'ın babasının yanına sızarak projeyi ilerletmek için plan yaptığını göreceğiz. Gelelim en çok sorulan soruya. Bahar ölüyor mu? Bahar yani Buçe Buse Kahraman diziden ayrılıyor mu? Bahar, Korkut'u korumaya çalışırken vurulmuştu. Bu olaydan sonra akıllara tek soru geldi. Ölecek mi? Cevher Başkan, Bahar ile Korkut'un ilişkisini onaylamıştı, çünkü Bahar'ın iyileşmesi Korkut'a bağlıydı. Korkut ona iyi geliyordu. Son yaşanan olaydan sonra Bahar ve Korkut yeniden bir araya geldi ama Dizdar'ın saldırısında Bahar vuruldu. Ama Bahar kesinlikle ölmeyecek. Dizide kalmaya devam edecek. Bahar karakteriyle ilgili çok önemli sahneler bizi bekliyor olacak. Korkut'un Bahar'a olan aşkını bir kez daha gördük. Yeni bölümlerde Korkut'un hamleleri sonrasında Dizdar'ın sonu gelecek. Korkut Dizdar'ı öldürecek ve Dizdar diziden ayrılacak. Son bölümde Gölgesiz karakterinin ortaya çıkmasıyla birlikte yeni bölümlerde ilk olarak Altay'la ilgili olaylar yaşanacak, daha sonra Korkut ve Bahar'ın hikayesi derinleşecek. Gölgesiz'in bir numaralı düşman olduğunun ortaya çıkmasıyla Korkut ve Bahar için çok zor zamanlar başlayacak. Korkut, Gölgesiz'in yani Bahar'ın annesi Hayat'ın yaşadığını öğrendikten sonra bunu Cevher Başkan'a söyleyecek. Cevher Başkan harekete geçecek. Bu süreçte Hayat, Cevher Başkan'ı tuzağa çekip öldürmek için büyük hamleler yapacak. Onun asıl amacının, geçmişin intikamını almak olduğunu göreceğiz. Teşkilat, başladığı günden beri adından söz ettiren bir dizi. Bu sezon altıncı sezonda güçlü kadrosuyla devam ediyor. Birçok yeni oyuncu dahil oldu ve yenilenen senaryosuyla pazar akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Özellikle Rutkay karakterinin gelişiyle çok önemli olaylar ortaya çıkmıştı. Şimdi ise Gölgesiz'in girişiyle heyecan daha da arttı. Dizinin reytingleri bir dönem düşmüştü, ancak son bölümle birlikte yeniden yükselişe geçti. Bu tarz daha çok videolar.